Evet arkadaşlar, büyük bir icat buldum. Çok büyük bir icat. Çok işinizi kolaylaştıracak, böyle bahçeniz varsa özellikle ve odun kesiyorsanız mükemmel kolaylıkta bir icat. Nedir bu icat? Evet, gösterin arkadaşlar. Şaka yaptım tabii ki. Bunu bulmuşlar ama ben de internetten görerek yaptım tabii ki. Şimdi herkeste var, bir sürü var ama ben de kendimce yaptım. Nasıl? Yaklaş şimdi. Arkadaşlar şurada makineyi tutan, bu hızar makinesini tutan bir aparat yaptım. Görüyorsunuz şöyle bir buradan vidaladım, bir buradan. Tam vidalı değil de vidalayacağız onları. Şurada da tetik. Şurada tetiği harekete geçiren bir aparat yaptım böyle kendimce. Şuradan telle geçirdim. Şurada baskı yaptığı zaman bakın görüyorsunuz tetiği harekete geçiriyor ve gaz veriyor. Sonrasında burası da şu şekilde sabit testeresi. Evet arkadaşlar, bunu da böyle uydurdum, bir şeyler yaptım. Şimdi bu çok güzel çalıştıracağız, göreceksiniz. Ha şu var. Yağ ve benzini nasıl yapıyoruz? Bunu yatırıyor muyuz komple? Komple yatırmıyoruz ama bu da şöyle ayrılabilen bir mekanizma görüyorsunuz. Şunu yatırıp buradan benzini, yağını doldurabiliyorsunuz. Evet, görüyorsunuz şöyle bir sehpa bu. Bunu da araya şöyle yerleştiriyorum. Bu da burada sabit kalıyor. Yerleştiremiyorum. Yerleşti, görüyorsunuz. Şimdi çalıştırıyorum ve göreceksiniz. Benim icadım değil. Onu tekrar söyleyeyim ama güzel bir şey oldu. Ve pratik, çok pratik. Anında odunları cırt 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 diye kesiyorsunuz. Açıyorum.